Geldiği noktayı da bu anlamda iyi e, analiz etmek adına çok önemli. Evet, biz kurumsal olarak vatandaş odaklı yönetimi benimsiyoruz ama çalışan arkadaşlarımızın da biz idarecilerin de temel felsefe olarak vatandaşın hizmetinde olduğumuzu hiçbir zaman unutmamamız gerektiğini Sayın Başkanımız bizlere de bir kez daha hatırlattılar ama bu e, sizlerle de bunu paylaşmak, Tekirdag kamuoyuyla, Tekirdağlı vatandaşlarımızın Sosyal Güvenlik Kurumu ile alakalı olarak gerek e, birebir merkezlerimize, il müdürlüğümüze müracaatları, gerekse e-posta yoluyla vesaire yöntemlerle kurumumuza ulaşmaları durumunda en etkin biçimde kendilerine doğru ve e, hızlı bir şekilde cevap vermek, hizmet üretmek en temel prensibimiz. Biz şikayet eden değil, çözüm üreten bir kurum olma hedefindeyiz. Vatandaşlarımızın şikayetlerini, sorunlarını da en kısa sürede çözebilmek için arkadaşlarımızın var gücüyle çalıştıklarını ve bu anlamda bizim e, sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemi oluşturmak adına e, memnuniyet düzeyi en üst seviyeye çıkmış bir kurum olma hedefinde ilerlediğimizi belirtmek isterim. Bizim için en önemli temel insani ve kurumsal değerler var değerli basın mensupları. Birincisi belirttiğimiz gibi halkın hizmetinde olmak en temel prensiplerimizden birisi. Biz azimliyiz ve inançlıyız. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu kamuoyunda ve e, vatandaşlarımız nezdinde itibar düzeyi en üst seviyedeki kurumlardan birisi haline getirmek için gerek fiziki mekanlarımızda, hizmet standartlarımızla, vatandaş çalışan ilişkilerimizle en üst seviyeye getirmek için sürekli iyileştirici çalışmalar yapıyoruz. Bunun için personelimizin gerek kişisel anlamda gerekse mevzuatlar eğitimi anlamda sürekli kendilerine eğitimler veriyoruz. Kendimiz sürekli bu anlamda eğitimler alıyoruz. Eski kalıplaşmış fikirleri bir defa yıkmak için gerçekten ciddi anlamda mücadele ediyoruz. Bunun vatandaşlarımız farkında olması lazım. Sadece fiziki mekanları düzeltmekte kalmıyoruz. Çalışanlarımızın zihnindeki e, hizmet anlayışını da değiştirmek için ciddi çaba sarf ediyoruz. Devam edeceğiz bunu sağlamak için de. Bunu bilmenizi özellikle istiyorum. İletişime açık bir kurum olmak istiyoruz. Biz bu anlamda sizleri zaten çağırmamızın temel sebeplerinden birisi de bu. E, basın kanalıyla veyahut da birebir vatandaşlarımızın e, bizlere ulaşma noktasında her zaman için kurumumuzun kapılarının yedi yirmi dört saat kendilerine açık olduğunu belirtmek isteriz. Resmi bizim çalışma mesai saatlerimiz bellidir ama bunun dışında interaktif olarak ve e, değişik e, erişim vasıtalarıyla kurumumuza her zaman ulaşmaları ve kurumumuzdan hizmetlerini yirmi dört saat almaları mümkün. Bunun nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştirildiğinde sizlere ileriki sunumlarımda biraz sonra ifade edeceğim.
Ve bir şey daha ifade etmek istiyorum. Biz bu kurumu e, bu kapsamda daha ileriye götürmek için çalışanlarımızla, kendi e, çalışma arkadaşlarımızla birlikte e, samimi duygularla, ülkemizi seven insanlar olarak, vatandaşlarımıza hizmet etme gayesiyle çalışan bireyler, idareciler olarak bu anlamda vatandaşımızın sorunlarını çözmek için samimi olarak gayret sarf edildiğini bilinmesini istiyoruz. Şimdi bizim değerli arkadaşlar e, kurum olarak çok önemli e, görevlerimiz var. Biz buraya geldiğimiz zaman dilimi içerisine kadar çok ciddi olarak ihmal edildiğini düşündüğümüz kayıt dışı istihdamla mücadele ve kurum tahsilatlarının artırılması. Bu iki konu bizim için hayati öneme haiz. Kayıt dışı istihdamla denetmen arkadaşlarımız vasıtasıyla ve diğer kurumlardan gelen bilgiler yoluyla ciddi anlamda mücadele ediliyor. Bu şu an itibariyle yeterli mi? Yeterli değil. Biz bunları daha ileriye götürmek için çok net ifade ediyorum. Sanayi odalarıyla, organize sanayi bölgeleriyle, ilgili kesimlerle, taraflarla mutlak surette e, kayıt dışının azaltılması anlamında işbirliği içerisine gideceğiz. Bu kesimleri, tarafları bilgilendireceğiz. Bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Bilgilendiriyoruz ama yeterli olmadığını düşünüyoruz. Bu konuda kurumumuzun iki bin on iki yılı Ekim ayından sonra ve iki bin on üç yılı için ciddi olarak kayıt dışıyla mücadele yılı ilan edildiğini bilmelerini istiyoruz. Biliyorlar ama bunu biz eylem olarak da hayata geçireceğiz. Yani bizim bu konuda bilgimiz yoktu mazeretlerini artık kabul etmiyoruz kurum olarak. Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu sürdürülebilir bir sistem, sürdürülebilir bir e, emeklilik rejiminin kurulması adına kayıt dışının mutlaka azaltılması ve sistemin kayıt altına alınması gerekiyor. Burada en önemli kaçak ücretlerdeki kayıplardan meydana gelen kaçaktır. Bunu biliyoruz. Yani organize sanayi bölgelerinde çalışanların sigortalı ama ücretlerinin eksik bildiriliyor. El, ücretin asgari kısmını bankaya yatırıyor, kalan kısmını elden veriyor. Bunların hepsinin farkındayız. Bu konuda ilgili oda yönetimlerini ziyaret edeceğiz ve kendilerine bu konuda bağlı oldukları kendi e, paydaşlarının, işverenlerinin bu konuda daha hassas davranmaları konusunda uyarılarda bulunacağız. Eğer bu düzelmeler olmaz ise denetim ekiplerimiz vasıtasıyla bunları yine denetim kapsamına alacağız. Bunu ifade ediyoruz. Sektörel denetimlerimiz devam ediyor. Burada ismini ve sektörün şu an için açıklamayacağım. Bazı sektörlerle ilgili en kısa sürede çok ciddi bir çalışmamız olacak. Yani biz e, senenin başında ifade ettik. İnşaat, e, Tekstil, tuğla fabrikaları vesaire bir takım e, deri organize, deri işletmelerini denetim kapsamına aldık. Şu an için bu kapsama dahil olan diğer bazı sektörleri de işte Haziran ayında restoranları inceledi arkadaşlarım. Ciddi oranlarda cezalar çıktı. Biz yine bu denetimlere devam edeceğiz. Bu sözümüzü biz geldiğimiz ay içerisinde verdik. Denetimlerimiz süreklilik arz edecek şekilde devam edecek ve bunun devam edeceğini de bilmesini istiyorum. Sektörel denetimler kayıt dışı azaltmak anlamında. Bir diğer önemli konu değerli basın mensupları tahsilatlar. Kurumumuzun kayıt dışı azaltmak en önemli görevlerinden birisi olduğu gibi aslında birinci ve en temel görevi de kurumumuzun tahsilat oranlarını en üst seviyeye çıkarmak. Bu anlamda düzenli prim ödeyen işverenler ile primlerini düzenli ödemeyen işverenler arasındaki ayrımı biz yapacağız. Biz geldiğimiz üç tane icra memuruyla bütün işlemler tek bir serviste yürütülürken şu an itibariyle tamamen ayrıştırılmış ve e, teknik anlamda e, iş bölüşümü yapılmış vaziyette icra hazırlık, icra takibi, haciz ve satış servisi olarak ayırdık ve bu servisler yeterli sayıda personelle takviye ettik. Yani üç sayı şu an onun üzerinde. Sayısını tam ben de şu an net almadığım için söylemeyeceğim ama zannedersem üç, altı, on beş civarında bir personel söz konusu. Yani bu e, ciddi artışın sonucunda işverenlerimize gönderilen tebligatlar, e, ceza e, ödeme ihbarnameleri, haciz bildirileri ciddi anlamda arttı ve biz yıl sonuna bugüne kadar yapılamayan e, satış işlemlerinde ciddi olarak artış, e, bir mesafe kat edeceğiz. Bunda işverenlerimizin özellikle duyarlı olmalarını, kurumumuzun kendilerine sağladığı enstrümanlardan faydalanmalarını istiyoruz tabii ki. Yani biz işverenlerimizi sadece e, cezalandırmak amacıyla veyahut da korkutma, tedirgin etmek amacıyla bu açıklamayı yapmıyoruz. Kurumumuzun borçlu işverenlere sağladığı imkanlar var. altı bin seksen üç sayılı yasa kapsamında otuz altı aya kadar taksitlendirme imkanı söz konusu. Aynı şekilde primini düzenli ödeyen işverenler açısından teşviklerin getirdiği bir takım kolaylıklar söz konusu. Biz bunları işverenlerimize, büyük işverenlerimize birebir gerek kendim gerekse diğer mesai arkadaşlarımla birlikte anlatacağız ama sizlerin vasıtanızla da tahsilat noktasında ciddi olarak üzerinde duracağımızı ve işverenlerimizin ödeme noktasında iyi niyet göstermelerini burada bekliyoruz. Sizinle paylaşıyoruz ama bu konuda iyi niyet göstermeyenlerle ilgili de kurumumuzun cebri ve e, altı bin yüz seksen üç sayılı yasa kapsamındaki amme alacağın tahsil noktasında verdiği bütün yetkileri sonuna kadar kullanacağız. Kullanıyoruz. Şimdiye kadar çok yeterli olmadığını söylüyoruz ama bundan sonrası için artık ciddi olarak tedbirler alıp üzerine gideceğiz. Bunun da bilinmesini özellikle istiyorum.
Evet. E, bir diğer konuda sayın basın mensupları avuç içi damar sistemi. Biliyorsunuz sağlık sisteminde kurumumuz ciddi bir iyileştirme içerisine girdi. Bu iyileştirmelerin sonucu olarak da sağlık hizmetlerinde vatandaşlarımızın ciddi anlamda, genel anlamıyla söylüyorum, bir memnuniyeti söz konusu ülkemiz geneli itibariyle. Ama bu memnuniyet içerisinde kurumumuzun en temel ağırlıklı maliyet giderlerinden birisi de sağlık. E, pahalı bir e, alan sağlık. Dolayısıyla bu anlamda da memnuniyet düzeyi artarken suistimallerin de olmadığını hiç e, söylememek mümkün değil. Dolayısıyla sağlıkla ilgili suistimallerin önlenmesi anlamında kurumumuz bir takım tedbirler alıyor, almaya da devam edecek. Daha önceki uygulamalarda e, T C kimlik numarasını, pasaportunu vesaire ibraz belgelerini sunmak suretiyle sağlık hizmeti alınabiliyor idi. Ama buradaki suistimaller bir türlü önlenemedi. E, Tekirdağ için de bu söz konusu olabilir ama biz genel olarak ifade ediyoruz. Artık Türkiye'de e, bireysel olarak e, birisinin başka bir kimse yerine geçemeyeceği, herkesin kendisiyle birebir münhasıran tedavi hizmetini ve sağlık hizmetini alabileceği bir e, tespit yöntemine geçiyor kurumumuz. Bu da avuç içi damar izi yöntemiyle kişilerin tespiti. Burada Tekirdağ'ın basın mensupları değerli arkadaşlar e, sürece dahil olma takvimi belirlendi. Bu takvimi sizlerle paylaşıyorum. on beş on bir iki bin on iki tarihi ile on beş bir iki bin on üç tarihi aralığında sağlık hizmet sunucularımızın, özel sağlık hizmet sunucularımızın bu sisteme mutlaka entegre olmaları ve bu sistem dahilinde sağlık hizmetlerini sağlamaya, almaları, almaya başlamaları gerekiyor. on beşinden itibaren artık avuç damar sistemine geçiş için bütün hazırlıkların sağlık hizmet sunucuları, hastaneler tarafından, kamu hastaneleri şu an için kapsam dışı, mütakip zaman ve dilim içerisinde de bu hastanelerimiz de geçecek ama ilk etapta özel sağlık hizmet sunucularıyla bu devreye alınıyor. Şu an belli illerde e, uygulamaya başlandı. Tekirdağ için uygulamaya başlangıç zamanı on beş on bir iki bin on iki ve bu üç ay, yani ayın Ocak ayının, iki bin on üç Ocak ayının başına kadar bütün hastanelerimizin bu sisteme entegre olmuş olması gerekiyor. Bununla ilgili kendilerine biz bilgilendirmelerde bulunduk ama vatandaşlarımızın da kamuoyunda bu konuda bilgi sahibi olmasında fayda olduğunu düşünüyoruz. Buradaki en temel gerekçemiz su, sağlıktaki suistimallerin önüne geçilmesi ve doğan, yeni doğan bir çocuktan başlamak üzere bütün herkesin artık e, hiçbir şekilde başka bir yöntemle taklit edilmesi mümkün olmayan bir sisteme kurumumuz Sosyal Güvenlik Kurumu olarak geçiyoruz. Evet. Bir diğer konuda değerli arkadaşlar bu e, genel sağlık sigortası, sağlıkla alakalı ama genel sağlık sigortası en başından beri sizlerle paylaştık. Paylaşmaya da devam ediyoruz.
Şu an itibariyle ilimiz genelinde gelir testi, yani genel sağlık sigortası gelir testi yapılmış işlem adedi olarak yirmi bin kırk beş adet gelir testi işlemi yapılmış sigortalı. Yani bunlar eski yeşil kartlar olarak da ifade edebiliriz. yirmi bin kırk beş adet gelir testi işlemi yapılmış vatandaşımız var. Bunların hemen hemen e, hafta içerisinde gelenleri hariç tutarsak yüzde doksan beşe yakınlık kısmı tamamlandı. Hafta içerisinde gelenlerde servisimizce işlemler yapılıp durumuna gelir durumuna göre biliyorsunuz üç ve dörtlü bir kademe var. İşte devlet tarafından prim ödenenler. Şu an otuz yedi lira, yüz on iki lira, iki yüz yirmi yedi lira ödenenler var ama burada önemli olan şunu ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Hiç müracaat etmeyip de gelir testi için vakfa müracaat etmeyip de bu yirmi bin kişinin tamamı vakfa müracaat eden kişilerden teşekkül ediyor. Ve kurumumuz bu kişileri tanımlıyor sağlık sistemine. Ama hiç müracaat etmeyenler de var. Bunlar resen tescil ediliyor kurumumuz tarafından. Kendilerine bir ay süreli tebligat gönderiliyor. Bu bir ay süreli tebligata mutlaka cevap verilmesi lazım. İlgili vakfa gidilmek suretiyle gelir testi işlemine tabi olmak suretiyle durumlarının netleşmesi gerekiyor. Eğer müracaat etmezlerse biz yakın tarihte bunlarla ilgili aynen işverenlerde olduğu gibi haciz işlemlerini de başlatmak durumunda kalabiliriz. Şu an için böyle bir işlem yapmıyoruz ama kurumumuz bu yetkiyi her zaman için kullanabilir. Bununla ilgili e, sigortalılarımızın bilgi sahibi olmalarını, gelir testine müracaat etmeyenler kurumumuza mutlaka resen düşüyor, tescil ediliyor. Geçen bir e, vatandaşımızın, tanıdık birisinin e, babası örneğin e, hiç müracaat etmemiş, gelir durumda iyi, beni nasıl yakalayacak dediklerinde biz T C kimlik numarasını aldığımızda baktık sisteme bir bir iki bin on ikiden itibaren kaydedilmiş. Kimsenin bu sistemden e, ayrı kalma şansı söz konusu değil. T C kimlik numarası sisteme tanımlı olan herkes artık şu anda kayıtlı gözüküyor. Mutlaka gelir testini yaptırsınlar, yoksa borç miktarı artıyor. Biz bize bilgi verilmedi gibi mazeretlerin çok tatmin edici ve e, gerçekten mazeret olarak kabul edilebilir bir yanı yok. Çünkü biz aylardır, bir yıldan beridir bu süreci sürekli anlatıyoruz, anlatmaya da devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyetlerini rica ediyorum.
Bunların belli bir rakamı var mı müdürüm? Onu açıklamadınız.
Müracaat etmeyenlerle ilgili rakam almadık ama e, tahmini olarak onu arkadaşlarımızdan teyit etmem gerekiyor.
Tahmini.
Rakam almadık. Şöyle bir e, durum söz konusu. Bunların e, bize direkt düşmüyor. Hizmet e, kurumumuz başkanlık makamına düşüyor bu resen tescil edilenler. Onlar bize daha sonra gönderiyorlar. O rakamı almadık. Eğer uygun e, düşerse Lale Hanım isterseniz bir sorun Özgül Hanım'a. Resen tescil isterseniz bir çağırın Özgül Hanım'ı, bir soralım onu bir.
Yani diyelim ki daha
Bu
Evet.
yeşil karttaki altı yüz bindi, yirmi bin
yirmi bin rakamınız e, il merkezi mi yoksa il geneli mi?
Bu genel anlamda
il geneli.
İl geneli.
yok, genel. Tekirdağ vilayetinin tamamını kapsıyor.
İl geneli, evet.
Kurumumuzun uygulamaları var değerli basın mensupları. E-ödenek sistemi. Bunun için en önemli konu başlıklarımızdan basınla paylaşmak istediğimiz e-ödenek sistemi. Artık biz e, interaktif olarak hizmetleri sunuyoruz. Vatandaşımızın alabileceği bütün hizmetleri internet üzerinden evinde bir tıkla kolayca erişilebileceği bir hizmet anlayışıyla sunmanın gayreti içerisindeyiz. Dolayısıyla e-ödenek sistemi dediğimiz biliyorsunuz geçici iş göremezlik ödenekleri kurumumuz tarafından çalışan sigortalılar istirahatleri sırasında ödenen bir takım ödemeler söz konusu. Şu an itibariyle bu ödenekler kurumumuzun e, işverenler tarafından kurumumuza e, bildirilen bildirim ve hastaneler tarafından gönderilen belgelere istinaden manuel olarak yapılıyor idi. Artık hastaneler geçici iş göremezlik ödeneklerini sisteme online yüklüyorlar. Hiç bize manuel bir evrak akışı olmuyor. Hastanelerin yüklediği o iş göremezlik raporları doğrudan işveren sistemine entegre oluyor. Oradan işverenler de çalışanın ne kadarlık istirahat süresini aldığına bakıp oradan yine sistem üzerinden bize bildirimde bulunuyor ve biz buna istinaden ödeme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Şu an itibariyle artık kurum kağıt ortamında bir ödeme, ödeme gerçekleştirmiyor. Tamamen interaktif olarak ve e, kurumumuza herhangi bir evrak akışı olmaksızın tamamen sanal ortamda e-ödenek sistemi diye tabir ettiğimiz bu sistem devreye girmiş bulunmakta. İşveren, hastane yani doktor ayağı ve sosyal güvenlik kurumu ayağına herhangi bir evrak akışı olmuyor. Dolayısıyla kurumumuz yeni bir interaktif sistemi devreye soktu. Bu da yeni olan uygulamalardan birisi. Bir diğer yeni uygulamamız değerli basın mensupları e-ilişkisizlik uygulaması. Bildiğiniz gibi e, özel bina inşaatları çok yaygın bir şekilde yapılıyor. İhale konusu işler yapılıyor. E, geçici mahiyetli yapılan işlerin bir sonu vardır. Sonuçlanması gerekiyor. İlişkisiz belgesi alabilmek için belediyeden. Bu belgeyi alabilmek için, yani iskana ilişkin bu belgeyi alabilmek için Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir bina inşaatının da çalışan işçilerin den dolayı iş bitmiş ise herhangi bir bor- prim borcunun olup olmadığının belgelendirilmesi gerekiyor. Oturun Özgür Hanım. Bu belgeler şimdiye kadar kurumumuza işveren servislerine müracaat etmek suretiyle işverenlerimiz ben inşaatımı yaptım, tamamladım, bitirdim. Benim borcumu hesapla, neyse bana o belgeyi ver deniliyor idi manuel olarak, ama artık interaktif olarak işverenler e, kurumumuzun internet sitesinden kendilerine verdiğimiz o şifre ile birlikte artık müracaat etmeden özel bina inşaatı olsun, bu şirket olabilir, gerçek şahıs olabilir, fark etmez, artık kurumumuza hiçbir şekilde müracaat etmeden e-ilişkisiz belgesi dediğimiz o belgeyi doldurmak suretiyle kurumumuza müracaat edecekler ve dolayısıyla biz o e, gönderdikleri müracaat formunu alıp ona göre işverenlerin borçlarını hesaplayıp tespit edip ona göre borcunu kendisini yine sanal ortamda bildireceğiz. Yani işverenimizin kurumumuza gelmesini gerektirecek bir e, Zorunluluğu da ortadan kaldırıyoruz. Bu da yeni bir uygulama. Daha bu ayın başında devreye girdi. Bunu işverenlerimizin, özellikle bina inşaatı yapan e, işverenlerimizin mutlaka bu konu, e, bu uygulamayı kullanmalarını, artık kurumumuza gelmeden interaktif ortamda bu taleplerini yapmakları durumunda kendilerine e, istenen belgenin borçlarını ödemeleri kaydıyla, ki yine bunu da kuruma gelmeden ilgili bankaya ödeyebiliyorlar. Bu e, ilişki belgelerini alabileceklerdir. Konuya geçmeden önce basın mensubu arkadaşlar bir şey sordular. Bu resen tescil ettiğimiz genel sağlık sigortalarının e, sayısını alabiliyor muyuz sistemden? Biz burada yirmi bini müracaat eden listesi olarak aldık ama vakfa.
Evet, alabiliyoruz. Ee, şu an il merkezine sekiz bindi e, toplam
Şu anda kaç kişi?
Geneline, il geneli.
merkez için. İlçeleri de ayrıca e, öğreneyim siz ayrılmadan önce.
Şunu demek istedim. Yani il genelinde eskiden ne kadardı? yirmi bini müracaat etmiş, edemeyenlerin sayılarını almak için.
Şimdi e,
Edemeyenler değil, etmemiştir.
Ya etmemiş.
şimdi size şöyle izah
Ve evet, evet,
Düzeltiyorum, doğru.
edeyim. E, otuz bir Aralık iki bin on bir tarihi itibariyle elli sekiz bin yeşil kartlı
evet.
Tamam.
sayısını bize İl Sağlık Müdürlüğü bildirdi.
Hı hı.
Ancak bunların bir kısmı işe girdiler ya da öğrencilik ya da e, eş a, se-, sebebiyle, e, farklı bir şekilde durum değişikliği oldu.
Tabii onlar yani farklı durumlar, statüden girip başka bir statüye çıkabiliyorlar. Dolayısıyla o elli sekiz bin rakamı o gün için belki geçerlidir ama bugün için çok gerçekçi bir rakam değil
Geçen sene.
Gerçekçi bir rakam değil.
yani.
E, hiçbir şekilde sağlıktan yararlanma hakkı olmayan, kendi sigortalılığı veya bakmakla yükümlü olunan kişi kapsamında olmayanlar genel sağlık sigortası kapsamına alınıyorlar.
Hı hı.
Bununla ilgili verilen, e, yuvarlatılmış rakamımız şu an yirmi bin, vakıftan bize bildirilen rakam.
Hı hı.
E, ama bu peyderpey devam ediyor. Yani, e, kişi işten çıkıyor, doksan gün artı dokuz günü bitiyor, tekrar G S S kapsamına alınıyor.
Artıyor. Hı.
Ya da işe giriyor, otuz gün sonra, e, kendi sigortalılığı başlıyor gibi. Bu sabit bir durum değil, sürekli değişken bir durum.
Anladım.
E, bir de ha, şu tarih itibariyle
Sadece şu, şu tarih itibariyle dedik. Yani şu an için
Evet, evet.
vakfa başvurup, evet,
e, atıyorum bir otuz bin yaklaşık da müracaat etmemiş bir şekilde insanlar var. Bunları da uyaralım.
Vakfa müracaat etmeyen sayısı olarak.
Bir ay, bir ay içinde müdür bey bir süre verdi ya.
evet, e, yuvarlarsak elli sekiz binden yirmi bini çıkarırsak, e, otuz sekiz.
Yani yaklaşık otuz otuz beş bin civarı.
Ama bunların tamamı müracaat etmeyecek. Çünkü bunların içinde işe girenler var, evlenenler var, farklı bir şekilde.
Tabii ya o. Şu an bizim sistemimize düşene kadar resen tescilli ekranına düşen.
E, Resen tescil ekranında il merkezi, e, sekiz bin, il
İl, il geneli.